Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'daki üçüncü evimi geziyoruz. Gerçekten böyle bir yer. Böyle bir yer. Çok güzel ama burası minnacık olmasına çok üzüldüm. Çok kötü bir şey. Burası böyle deniz arkadaşlar. Deniz çok tatlı. Buranın sırrını ben Toca Life başlamadan önce öğrenmiştim. Bunu anahtarı koyuyorsunuz arkadaşlar. Kapıyı açıyorsunuz ve böyle şeyler çıkıyor. Böyle zaten öğrendim ama yani böyle şeyler var ya, sakın söylemeyin. Burası merdiven çıkışı. Burayı çok güzel yapacağız. Ve arkadaşlar part ikide evimi birlikte düzenleyeceğiz. Gerçekten bu şu an part bir. Şimdi ikinci kata çıkalım. Çok minik bu arada. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani gerçekten şu an hepinizi çok seviyorum ama abone olanlar, abone olmayanlar. Herkes bayağı iyi. Arkadaşlar bu tak tak sesler geliyor. Anneannemin evindeyim, kapı tak tak yapıyor. Evet, karakterim de geldi, ben de geldim. Burası böyle bir yer. Buraya oturma odası yaparım. Burası... Oraya mutfak yapayım. Burası oturma odası yapayım. Burası annenin odası. Ondan sonra hemen üçüncü kata çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada ev çok minik. Tek sorun üç katlı olması arkadaşlar. Part ikide zaten evimi birlikte düzenleyeceğiz. Part iki yapmak istemiyorum arkadaşlar. Aboneyim çok az. Gerçekten bayağı az. Aboneyim çoğalırsa part iki yapmam. Arkadaşlar burası da böyle bir yer, bayağı güzel balkon. Burası bunu işte şey kapatalım seni. Burası anne gelin odası olur. Burası ikinci çocuğun odası olur. Burası da banyo olur arkadaşlar. Burası böyle balkon çıkar. Burası erkek çocuğun odası olur ya. Ben kağıtlarını böyle kalsın isterim. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Part ikide. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Ayşem size de bay bay.